Oruç Fırtına. Hep seni bekledim.
Yunanistan'dan yeni geldim. Belki bu sefer bizden bir caciki olur. Baştan alalım. Eleni Mirian'ım. Ne oluyor la?
Bundan sonra iki kat daha sevdalı davranırsın bana.
Ne?
Size bir yorgan vereyim mi? Hem daha içindekiyle beraber.
Az fren yap.
<laughs> Bu ne böyle ya? Donmuş penguen gibi, he?
<laughs> Malakas. Boyuna mı atlayayım?
Gerekirse atlayacaksın. Size
Gelin görmeye geleceksiniz.
Damat Koçari'de. İç güveysi aldılar.
Taşacak Bu Deniz dizisinde sırlar giderek çoğalıyor ve gerilim zirveye çıkıyor. 17. Bölüm 2. Fragman ve yeni sızıntılara göre Adil, bir kızla el ele görülüp ona çiçek alıyor ve evlenmeyi düşünüyor. Bu durum Esma'nın büyük kıskançlık ve delilik noktasına gelmesine neden olacak. Ancak bu evlilik gerçek değil. Adil'in amacı Esma'yı ve çevresindekileri baskı altına alarak büyük sırrı ortaya çıkarmak. Adil, İso ve Fatma'nın evliliğinden de şüpheleniyor ve bunun sahte olduğunu düşünüyor. Şirin ise onları inandırmak için şok edici bir öneri yapıyor. İso ve Fatma ilişkileri konusunda zor bir süreçten geçse de sezon sonunda evliliklerinin gerçek olacağı ve Fatma'nın hamile kalacağı söyleniyor. Esma, Hicran ile büyük bir kavga yaşayacak ve geçmişte saklanan sırlar açığa çıkacak. Bu olaylardan sonra Esma'nın ciddi şekilde yaralanabileceği konuşuluyor. Adil yaptığı her şeyden pişman olacak ama Esma onu hemen affetmeyecek. Öte yandan Eleni, gerçek annesinin Esma olduğunu öğrenmeye yaklaşacak ve bu sır tüm ilişkileri sarsacak. Şerif ise yeni bir planla Esma ve Adil'e zarar vermeye çalışacak. Dizi, sırlar, ihanetler ve büyük yüzleşmelerle daha da heyecanlı bir hale geliyor.